E devlet üzerinden doğum saati nasıl öğrenilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Doğum saatinizi öğrenmek için E-Devlet ile CİMER'e giriş yapmalısınız. E-Devlet şifrenizi bilmiyorsanız CİMER'in giriş sayfasındaki bilgileri doldurarak devam edebilirsiniz. Ekrana gelen başvuru sayfasının en üstünde yer alan bilgi edinme hakkı kutucuğunu işaretleyin. Gerekli alanları doldurduktan sonra ileri tuşuna basın. Açılan ekrana gerekli olan bilgileri yazın ve doğum saatinizi öğrenmek istediğinizi belirtin. Daha sonra seçeneklerden Sağlık Bakanlığı'nı seçerek yazıyı gönderin. Burada örnek bir yazı vermek gerekirse sıfır bir sıfır yedi doksan üç yılında Üsküdar Zeynep Kamil Hastanesi'nde dünyaya geldim. Tam doğum saatimi öğrenmek istiyorum şeklinde CİMER'e yazıp bilgi edinme hakkınızı kullanabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.